Evet.
Gelelim Suriye'ye. Suriye'deki iç savaş sekiz yılı da aştı. İsrail e, kamuoyu, yani İsrail basını bir haber paylaşmış. Son dakika olarak geçmiş. Önce bir haberi izleyelim, sonra konuşalım.
İsteyelim.
İsrail, Suriye operasyonunu son dakika olarak geçti. Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna gireceği haberlerini İsrail medyasından Haaretz okuyucularına son dakika olarak duyurdu. Türkiye, Suriye'deki terör örgütlerine karşı sınır güvenliğini sağlamak adına yaptığı Kalkan Harekatı ve Zeytin Dalı Harekatı'ndan sonra şimdi de Fırat'ın doğusuna operasyona hazırlanıyor. İsrail son dakika olarak geçti. Bu gelişmelerin ardından İsrail'in önde gelen basın kuruluşlarından Haaretz, Türkiye'nin Suriye'ye girerek Y P G'ye operasyon yapacak olmasını son dakika gelişmesi olarak takipçileriyle paylaştı.
Ve e, bu haberde de şey diyor, Türkler Suriye'ye girip Y P G'yi silecek diye yazıyor.
Yani e, toplam bahsettiğimiz e, bizim
Biliyorsun Amerika'nın
Y P G dediğimiz, bak Y P G dediğimiz oradaki toplasan on beş bin tane e,
Amerika'nın planı elli bin tane, elli bin kişi oluşturmakta orada biliyorsun.
işte on beş bin tane e, Y P G'nin şu anda e, orada e, teröristi mi demek lazım buna?
Bence terörist.
E, terörist deme, bir şey söyleyeyim.
Bana göre terörist.
Terörist demezsek
Yok, bir şey, öyle bir şey yok. Terörist demesek öyle bir zorunluluk yok.
zorunluluk var mı? Ha. Kemal Kılıçdaroğlu'nu zorunlu hale getirdiler de onun için.
Bana göre terörist ama.
Şimdi yiğidi öldür hakkını ver. Adam orada öyle bir şey demedi. Yani adam orada övmedi Y P G'yi. Şimdi benim söyleyeceğim Kemal Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bak çok iyi dinle.
Y P G'den saldırı mı gelecek filan diye.
Kemal Kılıçdaroğlu gibi algılanmayalım. Y P G'de, Y P J'de bana göre mevcut olan iktidarın bile kabullenmediği tarihte ben onları terörist olarak kabullendim. Ne demek istediğimi anladın mı?
Şimdi fikir değişti mi? Aynı fikirde misin? Yani o zaman, o zaman öyle söylemiştin.
Tekrar ediyorum. Ben diyorum ki mevcut olan iktidar bunu keşfetmeden ben Y P G'yi, Y P J'yi terörist olarak ilan ediyordum.
Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi
Yani Salih Müslim'in ayağına kırmızı halıyı değil, onun ayağına muz koyardım diyorum. Ben değil, diyorlar.
evet, peki.
Anladın mı? Yani şimdi şunu söylemek istiyorum.
O bölgedeki on beş bin tane terörist, öbür taraftaki on bin tane terörist, benim yedi yüz bin dünyadaki en güçlü dördüncü askeri olan ülke Türkiye. Şimdi ben şunu dersem bu soruya, Y P G ne yapabilir? Kemal Kılıçdaroğlu gibi mi olacağım? Y P G nedir ya? Nedir ya? Herhangi bir şekilde o bölgede DAEŞ gitti, Y P G geldi. Y P G gidecek, öbürü gelecek.
O bir, bir oyun diyorsun zaten.
Yani bir satranç oyununda rollerini oynayan piyonlar bunlar. Karşılarında güçlü bir Osmanlı Devleti ecdadından gelen Türkiye Cumhuriyeti var. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu da bunu demek istedi ama oradan Kürt seçmenlerinin alınacağını düşünerek seçim arifesinde ağzından yanlış bir şey çıkmasın diye terörist lafını kullanmadı. Onun için ama Kemal Bey de iktidardaki kesinlikle eminim.
Kemal Bey'in öyle dediğine emin misiniz?
Bak kesinlikle eminim. Vallahi eminim, billahi. Öyle demiyorsa o da terörist. Y P G'yi, Y P J'yi bu tür ee, bir şey söyleyeceğim.
P K K'yı tanımlıyor, doğru.
P K K, Y P G, Y, yok geçenlerde dedi zaten Y P G içinde terörist dedi, yazdı ya, tweet attı.
Pek.
Evet. Her kim demiyorsa bu ülkede hepsi teröristtir. Yalnızca Kemal Bey için söylemiyorum. Her kim ki Y P G, Y P J için terörist demiyorsa, P K K için demiyorsa o zaten benim için potansiyel, potansiyel bir teröristtir. Bu kadar net. Şimdi ben faşist mi oluyorum?
Yok. Yani Marksist-Leninistlere göre faşist olabilirsiniz de.
Bana göre ben değilim ya.
Onların sosyalizm, sosyalizm anlayışı daha değişik.
Yani ben şunu istiyorum, tamam mı?
Hem milliyetçi olacaksın, Kürt milliyetçisi olacaksın, hem sosyalist olacaksın.
Ben olmaz yani böyle bir şey. Onun için Kemal Bey'in de böyle bir şey demediğine eminim ben, biliyor musun? Emin ol, Cumhurbaşkanımız da biliyor. Kemal Bey'in bu tür söylemler söylemeyeceğini, naif bir adam olun. Tek bir sorun var biliyor musun? Cumhurbaşkanımızla Sayın e, Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu yan yana gelsin. Aralarından gölge geçmeyecek bu sefer. Yani o yeni kapı ruhu tekrardan canlanacak.
Peki.
İnşallah da çok yakın tarihte bu olacak. Bizim de ayrıca ihtiyacımız var. Hem İsrail'in haddine mi? Sen önce Suriye'de Golan Tepelerinden çık.
Golan Tepelerini ilhak etti şu anda.
E, ihlak etti, Amerika'da tanımladı.
Tabii işte ilhak etti ve
Sen öbür taraftan Filistin'in mevcut olan yüz ölçümünden kırk altı bin kilometre kare toprağa götürdün.
Birleşmiş Milletler kabul etmedi biliyorsun.
Onları şimdi alıyorsun Sina Yarımadası'na taşıyorsun. Mısır'a da Amanta olsun diye yedi sekiz milyar dolarlık bir banka line'ı gibi line açıyorsun.
Biliyorsun operasyon oradan amaçları Ramallah ve Gazze'den e, Filistinlileri taşıyarak bayraklarını da kabul ettirebileceği Filistin toprakları olarak Sina Yarımadası'nın o üçgenine körfeze atabilmek amacı. Kutsal toprak olarak ilan ettikleri Kudüs'ü de ele geçirmek.
Yani Kudüs'ü, Kudüs'ün içini boşaltacaklar ve kendilerine dahil edecekler.
Bu kadar. Bu kadar. Yani ben mevcut olan Ramallah'ı da gezdim. O dokuyu da biliyorum. Gazze'yi de biliyorum. Orada o İsrail hayalleri asla olmayacak. Sana çok önemli bir tek.
Hayalleri büyük adı, Büyük Orta Doğu planı biliyorsun.
Geçsin o işleri. İsrail'in bir İsrail'in şu anda dünyada tiranlar, Rockefeller'lar, işte Rothschild aileleriyle.
Rothschild'ler.
Bunlar eğer ki finanse etmesi nasıl Ermeni diasporası var? Bunlar da yolunda olan tipler, tamam mı?
Yahudi onlar.
Kimler?
O dediğiniz aileler Yahudi.
E, Rothschild'ları tabii onu söylüyorum zaten. Nasıl Ermenilerin var diyorum diasporası, onlar da kendi içinde dünyayı yöneten bir diaspora.
Yani
Şimdi şöyle bir şeye bakıyoruz. Diyoruz ki bu tiranlara, bunlar zaten kandan nemalanıyorlar. Ondan rant sağlıyorlar. Çok yakın tarihte sana İsrail'le ilgili bir tespit söyleyeyim mi? iki bin otuz yılında Filistin'in nüfusu İsrail nüfusunu geçiyor. Bu kadar katletmelerine rağmen.
bu kadar öldürmelerine rağmen
Onu katletmelerine rağmen bu kadar. Ben olsam Filistinli olarak. Tamam mı? Sabır ederim yirmi yıl.
çoğalırım diyorsun.
Çoğalırım. İsrailli güzel kızları da manita yaparım. Ürerim onlardan.
Toprak kalır mı bu arada?
Ürerim, ürerim. Kalır kalır, boş ver.
Asimilasyon yapılıyor ama.
Hiçbir şey olmaz. yirmi yıl içerisinde verilen şu kırk senedir verilen mücadelede eğer ki bir tohum atsalardı şimdi İsrail'in yarısı gitmişti, geçmiş olsun. <laughs> Operasyonu böyle çözmek lazım.
Peki konu iç siyasetten
Yani hiç olmazsa başka bir şey daha var. Filistinli bir babadan, Musevi bir anneden, biliyorsun anneden doğmak lazım Musevi olmak için.
tabii ana erki, ana erkil mi diyorlar ona?
Ama tohum da önemli ya. Babaya anaerkil. Dünyada e, bütün topluluklar baba erkildir. Yalnız ve yalnızca Musevilerde anaerkildir. Ama çok enteresan bir şey söyleyeyim. Biz dinimize geçmeden önce Türkler de biliyor, Göktürkler de biliyorsun anaerkil bir toplumdu.
Peki.